Uzak Şehir kırk dokuzuncu bölümün birinci tanıtımını izleyelim. Bakalım bu sefer Alya ne tarafa doğru kaçacak? Cihan onu nereden çevirecek? Bakalım Boran yine nereden dayak yiyecek? Ne olacak? Aynı şeyler devam tekrar olduğu için biraz.
Boran.
Geldi Boran'a hesap soruyor. Bu videoyu kim sildi diyor.
Ne ben Ben silmedim de gayet
Boran silmedi. Silmedim ama gayet mutlu oldum diyor.
Ben mi yaptım anne?
Annen de yapmadı.
Ne de alakam.
Senin alak bunun yok, bunun yok.
Alya yaptı.
Oğlum kim yaptı o zaman böyle bir şerefsizliği?
Kim yaptı? Aa, şerefsizliği deme. Alya yaptı.
Ne yapmış ben anlamadım.
Videoyu siliyor. İşte bir video var. O videoyu silince bir şeyler oluyor. Ne bileyim.
Kalbine sızabildiğini düşünecek.
Doğru. Belki de kalbine de sızdı ha. Haberiniz de yok. Boran bugünlerde benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Millet sinirleniyor ama Boran'ın son günlerdeki hareketleri gayet mantık çerçevesinde. Alya da eski günleri özlemiş olabilir.
Zaten boşanmak istemiyordu, bu iyice umutlandırıcı. O videoyu niye sildin Alya?
Doğru. Umutlanmakta haklı.
Bırak kolumu bak.
Bak umutlandı geldi zaten. Erkeği umutlandırırsan gelir.
Benim de sinirimi bozan bu.
Mekan güzelmiş ama değil mi? Işık, sis, kar, kahverengi, grisi, beyazı.
Karlar.
Çok güzel bir yer.
Çok çaresizdim diyorum.
Yine herhalde yolda çevirdi. Yine kız. Üf.
İkimiz de çok yaralandık.
Ve
Ama ben oğlum da yaralansın istemiyorum.
oğlan yaralandı abla.
Birbirimize alan tanıyalım. Bir süre.
Aa, ara verelim diyor. Ara verelim deyince Cihan ortada kaldı. Şu resimde o. Yapayalnız kaldı aşkının peşinde adam bu lafları mı duyacaktı? Ara mı verelim? Birbirimize mesafe mi tanıyalım? Ara vermede ben yokum. Ayrılıyorum o zaman.
Bir süre.
Güzel resim. Gidiyor.
Bir önceki bölüm ben sadece seni sevmişim falan filan.
O atın etkisiydi o. Şu anda ayrıldılar. Üzerine bir sürü olay geçti.
Adam hep atla mı gezmek zorunda yani?
Uzak Şehir, pazartesi günleri saat sekizde Kanal D'de. Bu da güzel resim değil mi? Bak.
Yağmur gelmiş biraz daha size bence.
Yağmur damlası gelmiş filtreye. Clear'a. Çok güzel olmuş. Hoş bir resim. Sis de var hafif.
Ee,
Arasan bulamazsın. Surlar, murlar, kontrastı.
bir lensi silselermiş iyi olurmuş.
Hayır, bence yakışmış. Böyle yapıyor ya, tık tık. Yakalarını kaldırıyor yağmurdan.
Soğuğu hissediyoruz.
Tabii böyle güzel. Uzak Şehir kırk dokuzuncu bölümü. Bak tanıtıma sponsor da alamamışlar. Önceki tanıtımlar sponsorluydu. Bunda sponsor değil yani aynı çekmiş. Hep tekrara bindi. Hep aynı şeyler dönmeye başladı. Olmuyor.